Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda doğru defans nasıl yapılır ve defans yaparken doğru tuş kombinasyonları nelerdir onları göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar, doğru defans yapabilmek için gereken şartlardan bir tanesi de internetimizin ortalamanın üzerinde olmaması. Yani eğer bizim ping değerlerimiz yüksekse arkadaşlar, biz çok geç imleç alırız, imleç değiştiririz. Hala imleç verdiğini düşünerek oyuncumuzun başındaki o sönük imleç turkuaz rengi bürünmemiş olabilir. Veya oyuncularımızın yapay zekası hemen devreye girmeyebilir. Defansif farkındalığı, defansif katılımı veya oyuncumuzun karakteri, oyun tarzları. Bunlar arkadaşlar hemen ne yazık ki lag oluştuğu zaman hemen tepkilemeler de geç olduğu için arkadaşlar sağlıklı defans yapamıyoruz. İkincisi arkadaşlar bizim odaklamamız gerekiyor. Yani top rakipteyken vereceği pas yerlerini doğru kapatabilmek için, açıyı daraltabilmek için, pas arası yapabilmek için bizim sezilerimizin, duyularımızın açık olması gerektiği gibi tamamen odaklamamız da gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar iyi odaklanırsak, ne kadar pas vereceği yerleri doğru kestirip sezilerimizle doğru müdahalelerde bulunursak eğer defansı o kadar sağlıklı yaparız. Şimdi arkadaşlar kontrol cihazı üzerinde tuş kombinasyonlarını göstermeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi ben genelde sahayı iki renge ayırıyorum arkadaşlar. Mesela şu orta çizgiden şu alana kadar olan kısım sarı renk. Buradan itibaren ceza sahamıza yakın bölgesi kırmızı renk arkadaşlar. Şimdi bizim her iki renk grubunda da defans yaparken veya rakip oyuncunun topu almaya çalışırken karşısına çıkaracağımız oyuncuyu doğru seçmemiz gerekiyor. Mesela sarı bölgelerde biz buralarda stoperi çıkarırsak ne olur? Kendi mevkisini terk ettiği için açık vermiş olur ve sahamıza boşalmış olur, değil mi? Bizim bu sarı bölgelerde, yani şu orta kısımdan bu kısma kadar bizim rakibin karşısına çıkaracağımız oyuncular göbek oyuncuları veya defansif orta saha oyuncuları olması gerekiyor arkadaşlar. Ne zaman ki bizim artık kırmızı çizgimize yaklaşırlar, o zaman bizim artık prese, baskıyı bırakıp manuel bir şekilde doğru tuş kombinasyonuyla pas arası yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şut çekecekse yine ayağımızı katabiliriz. Pas verecekse yine ayağımızı katabiliriz. <clears throat> Peki bu pas arası yapma, imleç değişikliği, bu gibi tuş kombinasyonu nelerdir? Onları göstereyim. Şimdi normalde bazı kardeşlerimiz imleç değiştirme tuşunu şuradaki L1 tuşuyla yapıyor, değil mi? L1. <clears throat> Pardon. L1 tuşunu kullanıyor. Bu arkadaşlar Sizin defans yapmanızı çok zorlaştırır. Neden? Çok geç imleç almanıza neden olabileceği gibi istediğiniz oyuncuya da geç imleç geçmesine neden oluyor. Mesela siz şuradaki oyuncuya imleç vermek istiyorsunuz. Arada bir oyuncunuz daha var. Böyle habire ona geçmesini bekliyorsunuz. Ve geç geçiyor. Bazen geçmeyi de biliyor. Ama direkt imleç değişikliğini şuradaki R3 tuşu var ya, bununla manuel bir şekilde, zaten bu kullanma kılavuzunda manuel imleç değişikliği diye geçer. Siz istediğiniz oyuncuya çapraz yukarıdaysa bir tık ve arada oyuncum var iki tık. Daha seri bir şekilde imleci almasına yardımcı oluyor. Yani sizlere nacizane tavsiyem imleç değişikliğini buradaki R3 tuşuyla kullanın arkadaşlar. Buradaki analog tuşunu kullanarak hareket ettirerek değiştirin. Çok daha seri ve daha çabuk değiştirir. İkincisi arkadaşlar, bizim defans yaparken şu X tuşu var ya, bunu bir kez unutalım. Bunu unutalım çünkü bu hiçbir zaman bizlere zarardan başka bir şey vermez. Bu X tuşu oktan fırlayan yay gibi, pardon yaydan fırlayan ok gibi oyuncunun mevkisini terk edip böyle süratli bir şekilde direkt oyuncunun üzerine gider. Yani baskı yapar ama mevkisini terk eder. Oyuncu eğer tecrübeliyse L1 üçgen pası yapar. Üzerinizden kısa pas atar. Veya çift vuruş, Marsilya gibi yetenekleri, becerisi varsa sizi o şekilde çalımlar. Ve en önemlisi de zaten mevkisini terk ettiğiniz için oyuncunuz arkanız boşalıyor. Arka taraftan boşaldığı için defansınız da biraz etkisiz hale geliyor. Bizim burada kullanacağımız doğru tuş kombinasyonu L2 tuşu. Bakın bu L2 tuşunun iki tane güzel özelliği var. Birincisi, buna bastığınız zaman, ki size tavsiyem, rakip oyuncu şu orta sahadan itibaren buraya girmeye başladığı an elinizi L2 tuşundan çekmeyin. Bunu çekmeyin. Topu alana kadar çekmeyin. Bunun en büyük avantajı nedir biliyor musunuz? Bütün oyuncularınız kendi mevkilerine dönüyor ve rakibin oyuncularına yakın markaj yapıyor. İkincisi ise siz pas arası yapmaya çalıştığınızda yine elinizi çekmiyorsunuz. Yön vererek oyuncunuz manuel şekilde koşuyor zaten. Pas vereceği alanları tahmin ederek oyuncunuz rakip oyuncunun pasını ayağını katarak kesiyor. Yani hem yakın markaj, oyuncular kendi mevkilerine dönüyor, hem de oyuncunuz rakip oyuncunun pasını ayağını katarak kesiyor. Bunun için de arkadaşlar <clears throat> buradan komut ayarlarından ayakta fiziki müdahaleyi seçiyoruz. Yani L2 tuşuna bastığımızda arkadaşlar oyuncumuz rakip oyuncunun pasına ayağını katarak müdahale ediyor ve o topu alıyor arkadaşlar.
<clears throat> Şimdi doğru defans yapma arkadaşlar, tuş kombinasyonu bunlar. Hiçbir zaman X tuşunu kullanmıyoruz. Direkt prese yollamıyoruz. Direkt baskı yapmıyoruz. Bir de arkadaşlar kullanmış olduğumuz kartların da çok büyük etkisi var oyuna. Mesela yok edici kartlar. Şimdi yok edici kartlar arkadaşlar bizim defans yapmamızı zorlaştırmaz. Ufacık etkisi olsa da üzerinde sadece bizim daha dikkatli olmamız gerekiyor. İmleci onlara verip biraz da geri koşturmamız gerekebilir. Mesela yok edici kartlar özelliği nedir arkadaşlar? İşte rakip takım ataklarını top çalarak ve pres yaparak baskı altına alan acımasız savaşçı diye geçer. Oyun kurucu kartlar nelerdir? Mesela şimdi Nesta, Maldini, Puyol bunlar yok edici kartlardır. Koulibaly vesaire. Beckenbauer mesela oyun kurucu karttır. Oyuncu kurucu kartın özelliği nedir? Geri gelip top almayı ve atakları buradan başlatmayı seven oyuncu. Yani ölçülü bekler, ölçülü durur, baskı yapmaz. Pas alanlarının oralarda bekler, durur. Yani yok edici gibi direkt atağa katılmaz. Seçmiş olduğunuz kartların da katkısı var arkadaşlar defansa. Bunu da ayrı not olarak düşünelim. Şimdi size bir maç esnasında göstereceğim. Daha doğrusu göstermeye çalışacağım. <clears throat> Defans yapalım. Şimdi arkadaşlar elim, bakın şimdi şöyle göstereyim. Elim L2'de rakip ceza orta sahaya geçtikten sonra ve ben imleç değişikliğini bununla yapacağım. L1'i kullanmıyorum. Bunu yaparken elimi L2'den çekmiyorum. Tamam mı? Elim sürekli basık. Neden? Oyuncularım kendi mevkilerinde ve rakibin oyuncularına yakın takip yapacaklar. Ben de bu esnada manuel koşarak rakip oyuncunun nereye pas vereceğini tahmin edeceğim ve pas arası yapmaya çalışacağım. Yani hem imleçlerim manuel olacak, hem manuel koşacağım. Bir taraftan elimde L2'de. Elimi çekmiyorum. Bakın arkadaşlar başladık. Bakın şu an Messi ile manuel koşuyorum. İmleç değiştirdim. Neymar'a geçirdim. Geri hemen Makelele'ye geçirdim. Evet şu an Nesta'dayım. Şu an arkadaşlar bakın hiç baskı yapmıyorum. Bu şekilde onun ya şutunu ya da pasını engellemeye çalışıyorum. Siz direkt X'te pres yaparsanız hem imleç alamazsınız, imleç veremezsiniz ve ayrıyeten oyuncunuz da arkadaşlar kendi sahasını terk edeceği için açık vermiş olurlar. Şimdi bakın Messi ile hemen imleç değiştirdim. Bakın Bergomi ile gidiyorum. Önünü geri geri koşuyorum. Tekrar Nesta. Bakın. Önde duruyorum. Gördüğünüz gibi ayağımı kattım. Orta açmasını engelledim. <clears throat> Evet, bakın hemen L2 tuşuyla aldım topu. Hemen yine kaptıralım. Alsın topu. Hı. Bakın hemen imleç değiştirdim. Baskı yapmıyorum. Geri koşuyorum. Bergomi ileyim. Nereye top atabilir? Arada duruyorum. Geri çekiliyorum. Hemen imleç değiştirdim. Neymar oraya geçtim. Bakın baskı yapmıyorum. Yani şut çekmekten başka çaresi kalmıyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde defans yapmaya çalışıyoruz. Bir de arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Defans yaparken de hani gerçek futbolda oyuncular ne yapar? Direkt böyle hani oktan yaydan fırlayan ok gibi böyle dikin hemen bu koşa koşa direkt oyuncu üzerine koşmazlar değil mi? Hafif geri çekilerek, ölçülü durarak, sağa sola giderek böyle öndeki rakibin nereye pas vereceğini tahmin ederek o pası almaya çalışır. Direkt baskı yaparsa arkası veya sağ sol boşalacağı için rakip oyuncu hemen pas vererek o ataktan kurtulabilir. Yani kısaca şunu belirtmek istiyorum. Gerçek futboldaki psikolojiyle oynamamız gerekiyor defans yaparken de. Yani oyuncunun nerelere pas vereceğini tahmin etmemiz gerekiyor, iyi sezmemiz gerekiyor, odaklamamız gerekiyor ve baskı yapmayalım arkadaşlar. Şu X tuşunu yani belki çok kullananımız vardır ama genelde hep defansımızı rakip cezası orta sahaya geçtikten sonra elimizi L2'den çekmiyoruz. Manuel imleç hızlı hızlı değiştirerek pas vereceği oyuncu mesela diyelim ki hemen sağ tarafı mı verdi? Hemen sağ taraf imleci veriyoruz. Daha hızlı veriyoruz. Ve manuel koşarak böyle oyuncunun şut çekecekse önünde kalıyoruz. Eğer sağ tarafa pas verecekse hemen biraz hafif sağına ölçülü yaklaşıyoruz. Zaten pas verir vermez elimiz L2'de olduğu için oyuncumuz otomatikman ayağını katıyor oraya ve pas arası yapmış oluyor. Pasını etkisiz hale getirmiş oluyor. Umarım arkadaşlar yani faydalı video olmuş olur. Umarım yardımcı olmuş olurum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.